Aşkta nasıl bir şey biliyor musun? Aşkta durgunluk yok. Yani acı çektikçe, hasret ettikçe,
Aşınma mı?
duyguların çoğaldıkça ne yapıyorsun? Daha çok istiyorsun. Değil mi? Bu mücadele değil mi? Bu bir savaş değil mi?
Dozajı
Kimle nefise, kimle ruhu sultanla. Bazen sevginle, kendinle, duygularınla mücadele ediyorsun. Niye çok değil? Neden diyorsun? Ben şeyin bir sözü var biliyor musun? Ey Allah'ım diyor Zeliha. Ey Allah'ım diyor. Sen öyle güzel olmalısın ki diyor. Yusuf'um diyor. Senin için ağlıyor diyor. Daha Yusuf'un şeyine ermemiş daha aşkına. Fakat zahidi aşkta kalmış. Yusuf'un ağlamasıyla Allah'ını bulmaya çalışıyor. Sen diyor o kadar güzel olmalısın ki diyor. Seni çok görmek istiyor Yusuf'um diyor. Bak bak Yusuf'um diyor. Ha sonra ne oluyor? Ha sonra evlenmeye kalkıyor. Yusuf tamam diyor, gel diyor, evlen diyor. Cebrail Aleyhisselam diyor ki onunla evlen diyor. Evlendiği zaman Zeliha diyor ki kusura bakma diyor, ben seninle evlenemem. O kadar peşine düşüyor.
O zaman Zeliha'nın savaşı orada başlamış mı oluyor?
Ha işte şimdi onun savaşı başlıyor. Evet doğru. O zaman diyor ki Allah'ına diyor, Hazreti Yusuf tabii peygamber diyor ki bırak diyor onu diyor, Allah ile baş konuşsun. Bu sefer Yusuf'tan dolayı Allah'a değil Allah'a değil mi? Allah olduğu için kendisi sevmeye başlıyor.
Dönüyor.
Öbür tarafta neydi? Yusuf'un aşkıyla Allah'ı sevmeye çalıştı. Şimdi öyle değil. Kendi aşkıyla, duyuyla Allah'ı sevmeye başlıyor. İşte o zaman güzelleşiyor. İşte o zaman kabul ediyor işte Yusuf. Aslında olaylar irdelendiği zaman ve bizim bir standart bir şeyimiz var ya ve bir kaide var ve şey. Tasavvufta belli bir şeyler var ya. O kadar zor değil ya. Ufak tefek parkeler yer değiştiriyorsun. Anlıyorsun. Ne var ki?
Hacı babam, LEDÜN İlmi olmadan çok zor.
Ha işte o ha ledün olacak işte. Ondan bahsediyorum. Olmazsa şaşırırsın. Mesela parkeyi yanlış koyarsın.
Evet.
Altını üstü, üstünü altını hep karıştırırsın. Hiçbir şey anlamazsın. Buradan çay versene kızım. Çay ver. Çay ver, çay ver. Nereye gidiyor? Çay ver de çay. Ha. Değil mi?
Aşkı yakalamak acaba dışarıda normal bir insan yapacağı bir iş değil o zaman.
Aşkı yok canım, aşkı.
Allah'ın aşkı tabii.
Şimdi bak, aşk bir mücadele etmektir dedim değil mi?
Evet hocam.
Mücadele eden bir adamın, değil mi? Hiç yaptığı mücadele kaybetmemesi lazım.
Evet.
Girdiğim aşkta öyledir. Eğer girdiğin aşkta mücadeleyi kaybedersen altında ezilirsin. Ya kafayı üşütürsün, ya ince hastalığa kalırsın, ya da intihar edersin.
Günümüzde hep böyle zaten acaba.
Baksana, sırf böyle ya da ayrılırsın sevdiğinden. Nefret edersin. Çünkü sen mücadele kaybetmişsin artık. Duyguların değil mi tükenmiş.
Evet.
Yorulmuşsun. Yani ne yapıyorsun? Oysa seven, aşık olan yaptığı bütün mücadeleyi kazanması lazım. Allah yolunda da öyledir değil mi? Allah yolunda giderken ne yapıyorsun? Hamd yatıyorsun. Öyle mi?
Evet.
Hayır, atmayacaksın. Bir ateş daha, bir daha. Onu kaybettin. Bir de dışarıda bir kılıç, bomba, ateş, kendi içinde onlar. Nefsi olan mücadeleler, ruhunla, bazen sevginle, bazen aşkla bir savaş yapıyorsun ya. Aşk diyor ki bitireceğim seni diyor arkadaş, yeter. Hayır diyorsun, ben seni de yeneceğim, seni de bitireceğim. Çünkü aşk nedir? Aşk sevilene, değil mi? Allah'a, değil mi? Allah'a ulaştıran bir şeydir. Diyorsun ki aşkı sana ortadan keseceğim, seni kaldıracağım diyorsun. Ben diyorsun sahibini arıyorum, seni aramıyorum. Onunla da mücadele başlıyor. Onu bulduktan sonra haşyet, değil mi? Hasret, haşyet. Onu bulduğun zaman orada ikilik bitiyor o zaman. O zaman kavuşuyorsun sevgiliye. Aşkta şey var. Aşk böyle bir amaç değil ya. Sizi
Aşk o zaman bir köprü gibi mi acaba?
tabii ki yani bir, tabii iletişim aracı. Oraya ulaştıktan sonra, sahibine ulaştıktan sonra aşkın ne gereği var ki? Biter, bitmesi lazım. Aşkta takıldığın zaman ileri geçemezsin. Aşk takılmayacaksın. Hani aşkın altında ezilmeyeceksin. Hele bu zahiri şeyde çok tehlikeli. Bir kız seversin, bizim Hasan gibi. Bütün doktorları moktorları terk edersin, sonra el aleme çalışırsın.
Sonra eminim ki o kızdan belki de ayrılacak. Belki de kızdan maddi yemiştir çok. Bu işte böyle. Çok bir de şey var bakın. Zahiri şeyde çok sevdiğin zaman Allah indinde şeyde de kötülük görüyorsun. Zahiri aşkın bir an önce ilahi aşkın kulvarına girmesi lazım kardeşim. Anladın mı?
Giremezse acaba?
Giremezse ezilir altında. Ezilir, çok kötü olur.
Onun sebepleri ne acaba?
Onun sebebi Yüce Mevla'ya karşı vereceğin sevgi kullarıyla paylaşıyorsun. Onu nasıl yapsın ki Allah? O zaman değil mi? O sevgisini ortak paylaşmıyor Mevla. İlahlaştırıyorsun milleti. Allah yerine ne yapıyorsun? Yaratıklarını ilahlaştırıyorsun. Çok tehlikeli bu. O zaman diyor ki Mevla üzerine salıyor. Hadi bakalım diyor. Aşkınıza devam edeyim göreyim sizi diyor.
Bunun şirkle bilgisi var mı acaba?
Ha, bu var tabii. Yani bunun şekli üsturuplu ne yapıyorsun? Belli bir şekilde bırakacaksın. Hakkı kadar ya. Nedir bir kızı sevdin ya da bir şey. Ne yapacaksın? Diyeceksin bu bir evlenmek için, zahiri bir yuva kurmak için bir şey, hedef. Ona o hedefi diyorsun. Üsturuplu yapacaksın. Tanrı gibi tapmaya başladığın zaman duman edersin. Hayır koçum, nankörlük görsün, vefasızlık, ihanet üst üste. En iyisi yine ilahi aşkta. İlahi aşkta da çile var. Ama ilahi aşkta onun için diyor mücadele, savaş.
Acaba bir kul kendiliğinden bu bildiğimiz dünyevi aşkı manevi aşka çevirebilir mi? Birisi yardım olmadan?
Ya çok tehlikeli bu. Çok, çok tehlikeli. Yani çıkamaz işin içinden. İyi yaptım zanneder. Hatta onun aklı, gözü, kulağı kör oluyor. Ben diyorum ki kardeş bunu böyle yapma sev ya da diyorsun bu işi böyle yap, hayır diyor. Ben diyor yapacağım çok diyor, ayrılmam falan. Sonra bakıyorsun ki ondan sonra bir şey oluyor. Yapamaz. Hatta telkin etsen dahi böyle ısrarla hatta söylesen başına bunlar bunlar gelir desen vazgeçemiyor. O zaman onu yenmek lazım. Nasıl yeneceksin? Müthiş bir bağlılık. Müthiş bir şey olması lazım. Nasıl lazım? Tamam mı? Ne demek mi? Aşkı tarif edince neymiş aşk?
Savaş.
Savaş, evet.
Savaş bitmez, tükenmez bir savaş, mücadele diyeceksin arkadaş. Mücadele deme, savaş. Harp diyeceksin, harp. Ucu bucağı gelmeyen bir savaş. Müthiş bir mücadele diyeceksin, aşk bu diyeceksin. Yok aşk işte sevgidir, yok işte özlem, hasret falan bunlar tutuyor.
Evet hocam.
Kardeşim bunların hep ayrı ayrı alırsan hepsi savaşın, mücadelenin içinde bu, öyle mi?
Evet hocam.
Öyle diyeceksin. Peki neticesi ne olacak? Ne zamana kadar aşkla savaşmaya başladınız? Aşkı bulup aşkla savaşmaya başladığın zaman. Neden? Çünkü aşka diyeceksin arkadaş, beni buraya kadar getirdin. Güzel. Allah'ın kapısında yatan bekleyen bir aşk nedir? Bir şeydir. Değil mi? Böyle müthiş bir ilahi bir olay. Aşka diyecek, çekil önümden. Sen çık. Ama direnirse onunla da savaşacaksın. Anladın mı? Aşk Allah'ın kapısı. Bu kapıyı da kıracaksın. Bu kapıyı da vuracaksın. Bu kapıyı da mücadele edeceksin ki aşkı da yok edeceksin. Çünkü aşkı yok etmezsen aklın iraden yok demektir. Böyle aşık bir adama bir şey soramazsın ya.
Doğru hocam.
O hep aşkıyla boş ver diyecek. Aşık bir adama diyeceksin ki arkadaş ya ne yapalım bu dünya için ya boş ver diyecek ya. Sen işin gücün yok mu diyecek ya. Ha? Oranın sahibi var diyecek ya. Hadi Allah'a gidelim bakayım. Aşık böyle aşk, böyle iradeyi, zekayı da kör ediyor. Aşk. Aşk aslında şu var. İradeyi ve aklı da yitirmeden onlarla da mücadele etmek. Yani aşk, yani baştan sona harp ve savaş. Hiç buna şıkkı yok. Ne dersen de koçum. Yani bunun başka yerinde savaş, savunan da sana diyecek ki nihayet ona gelecek. Sonra anlatacak anlatacak, itiraz ederse kardeşim bu savaş değil mi? Ha, doğru diyorsun. Tamam. Neticede aşkla mücadele edeceksin. Neticede aşkı bulduran duygularını da yok edeceksin. Nihayet taşıdığın beden, değil mi? Aşkı taşıyan bedeni de yok edeceksin. Sonra işte yokluk. Allah'ın kapısına geldikten sonra ikilik bitecek. İçeri girdiğin zaman ikilik biter zaten. Orada sen ve Allah yok. Orada bir şey var. Vahdaniyet, birlik var. Değil mi?
Evet hocam.
Müthiş bir şey. İşte orada birlik çok önemli.
Ya o arkadaş bir şey var biliyor musun? Diyor ki Muhittin Arabi Hazretleri, sen diyor Allah'sın, Allah da sensin diyor. Düşünebiliyor musun? Bir adamı kesmişler. Öylesine bir muazzam bir şey. Ha sonra da ekliyor. Aslında sen yoksun diyor. Sonra ekliyor. Aslında diyor, Allah'ın diyor bu yarattıkları bir gölge, bir hikaye, hiçbir şey yoktur diyor. Ve ayetleri diyor göndermiştir diyor. Cebrail yok diyor. Peygamberi göndermiştir, peygamber de yok diyor. Peygamber diyor kullara diyor göndermiştir, kul da yok ki diyor. O zaman diyor Allah diyor bu ayeti kerimeyi kendisinden kendisine göndermiştir. Hadi buyur çık şimdi. Böyle demiş, adamı kesmişler. O sensin, sen o. Aslında diyor sen yoksun diyor. Ya bunu da eklemiş. Ortada kim var kardeşim ya? Her şey Allah'ın sıfatını temsil ediyorsa, Allah'ı temsil ediyorsa sen kimi temsil ediyorsun? Ha? Ha tutup da marketçileri temsil etmiyorsun. Allah'ı temsil ediyorsun. Bu insandan çok ulvi bir varlık. Ya ama şimdi bunu söyleyemezsin. Bunu söylediği zaman adamı keserler. Ama yanlış bir şey mi var?
Hayır.
Neden? Çünkü neden? Ruhu Sultan, değil mi? Allah'ımız kendi ruhumuzdan üfledik diyor ya. Değil mi? Öyle diyor değil mi?
Evet.
Nedir ya?
Evet. Evet.
Ve ben diyor şah damardan daha yakınım. Beni diyor içinizden dışarıdan ararsanız benden uzaklaşırsınız. O zaman sen kimsin diye. Bunu pirimiz de söylemiş. Sen Allah'sın, Allah sensin diyememiş de anlatsanıza lan diyor. Bu söylenmez. Bunu bir defa söylemiş Muhittin Arabi, herifi kesmişler. Doğru kesmişler. Malbazar'ın orada sen Allah'sın diyebilir misin İmam'a şuna buna?
Hayır.
Ya diyemezsin.
Diyemez.
Ama bunu zaten bunu tek olarak söyleyemezsin. Sen o sensin. Ama aslında diyeceksin parantezde, çünkü sen yoksun ki. Her şey o. Aslında bazı cümleleri kullanmadan bunu söyleyemezsin direkt. Mesela bunlar artık şey kelimeler. Bunlar bilmek mi lazım? Bilmek lazım. Niye bilmek lazım? Ya ne durumda olduğunu bil kardeşim ya. Öyle mi ya?
Evet hocam.
Nereye gidiyorsun? Kimi seviyorsun? Kimle muhatapsın? Bu alem niçin yaratılmış? Değil mi? Allah ne? Bu varlıklarla Allah arasında ilişkiler. Neden bu varlıklar Allah'ı zikrediyor? Değil mi?
Neden besliyor Mevla? Rızık veriyor bunlara. Değil mi? İnanana da inanmayan da veriyor.
Ayırmıyor.
Çünkü kendine hizmet ediyor. Kul köle bunlar. Kul. Neden? Kulun kölenin yiyeceğini veriyor. Değil mi?
Evet.
Vermezse beslemezse ne olur? Kulluk yapamaz ki ya. Bir çay ver de içelim istedim ya. Boş ver. Al, bilmiyorum. Herkes bir şey yaptı. Pirimiz başka. Herkes tabii kendi inancına göre, kendi felsefe aklına göre bir Allah anlayışı var. Fakat hiçbir şey bize ters düşmüyor, biliyor musun?
Sizin eğitiminizde evet hocam.
Evet, yani bizim şu şeyde her şey o diyebiliriz, her şey ondan diyebiliriz.
Peki.
Bu Allah vardır, hiçbir şey yoktur diyebiliyoruz.
Evet hocam.
Bizde maneviyatta bir teslimiyet var. Böyle bir şeylik yok. Allah ve Allah dostlarının doğru konuştuğuna inanıyoruz. Değil mi?
Evet hocam.
Herkesin kendine göre doğruları olduğuna inanıyoruz. Adam öyle demiş. Belki bizim de doğrularımız var. O kim bilir? Biz diyoruz ki bizim doğrularımıza inanarak bunlar yanlış diyemeyiz ki. Öyle mi?
Evet.
Diyemeyiz. Tamam. Hadi ben çay içesem hadi. Çay.